Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci tır bağlandı. Sihirlerin kontrolleri yapıldı. Su macunuyla dördüncü mühendisimiz Muhammed tankın dibinde su var mı diye kontrol ediyor. Eğer su varsa renk kırmızıya dönecek arkadaşlar. Problem çıkmadığı için diğerlerine bakacak. Aynı şekilde işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Birinci tırdan sonra diğerleri de sırada bekliyor. Dizel pompamız, altı silindir dizel pompamız güçlü basıyor. Daha önceki iki yüz elli tonluk yakıt alışımızda görmüştünüz. Küçük pancar pompalar vardı. Honda pompalar. Onlar biraz daha uzun sürüyordu. Bunlar daha kısa sürecek. Yakıt alımımız daha rahat olacak.